Oraya takma. Direkt şeye tak. Yana tak. Yere tak. A T C. Tamam indir aşağı. Süper tamam. A T C. Yıldo.
Emniyet ikisine bir.
Abi herkes tamam. Emniyetle şey tamam.
Kötü ayda bir gelip buraya bir tekrar yapmamız lazım.
Sen bir tırmanış, sen bir iniş, sen bir emniyet yap.
Sanki bana yanlış
Çok güzel. Aynen bu tempoda devam. Hiç problem yok. Devam.
İki nokta basit zaten ya. En kolayı.
O kadar dün o kadar çok tırmanmışım ki kollarım ağrıyor.
Gayet iyi.
Buradan alacağım abi.
Tamam, buradan ya sabit et, sabit nokta iniş
Şurası var.
Al boşluğu.
yapacağım.
Abi bakın şu.
Tamam.
İkinci olayımızda şimdi abi bu ipte ya bak. İpte.
Aşağı iniyor. Tırmanış.
Bunu az önce Erol'a göster.
Aynen sağlamdayım.
Burada sen de var.
Hayır, şu an
Karabinayı al oradan. Şu karabinen bu değil mi? Orada gördüğünüz gibi. Şu yine sekiz derece gençler. Yeni merkezi derece. Bu buraya alacak. Niye bak? Sponsor kim hacı? P S T Baş Müdürlüğü. Uygulamayı da yapın. Hocam hadi.
Emniyet değil mi şimdi?
Recep'e mi itelemiştik o işi?
Orada ilk kez gerçekleştirdiğimiz bir faaliyet için yaz temel eğitim için şu an Yoroz Kent Ormanı'nda bulunuyoruz. İlk kez burayı biz temel eğitim amaçlı kullandık. Bu kayayı zaten daha önce kullanıyorduk. İnşallah bunun devamı gelir. Kış olarak da Çambaşı Yaylası'nda kış temel eğitimi olarak bu modülü tamamlamak istiyoruz. Belediyemizin destekleriyle de buraya ileride spor tırmanış rotaları açmayı hedefliyoruz. O çalışmalar için keşif çalışmalarımız, çalışmaları hala devam ediyor. Önümüzdeki aylarda rotalarımızı açınca lider tırmanış ve benzeri çalışmaları da uygulama şansımız olacak.